Neden tanklar bu kadar çok güçlü biliyor musunuz arkadaşlar?
Kalbin bana ziyafet olacak.
Let's go baby! Let's go!
I'm just calling to say I
Kuleleri hiçe sayarak oyun oynuyoruz yani şu anda.
to say.
Selam yakışıklı, kanalıma hoş geldin. Ben Deniz Elayja. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber ormanda Volibear oynuyor olacağız. Biliyorsunuz ki S11'de bütün tank karakterler çok fazla OP. Hatta tank metası geldi ki bunun en büyük kanıtı da dün yüklediğim Amumu videosu. Dakika 20'de biliyorsunuz solo baron oluyor. Kendinden geçmiş bir şekilde hasar atıyor yani Amumu. Full tank kasmanıza rağmen. Bugün de Volibear'ı göstereceğim arkadaşlar sizlere. Volibear da çok OP bir karakter ormanda. Şöyle bir durum var. Ben tank karakterlere bu aralıkta bir tık fazla öncelik vereceğim arkadaşlar. Çünkü sizi yanıltmak istemem. Sezon 11 daha yeni geldi. Metanın da tank metası aşikar ortada yani. Karşınızda hangi karakterlerin olduğunun önemi olmadan tank kasabiliyorsunuz. Sadece Vayne'i falan böyle banlarsanız sizin için iyi olabilir. Bunlar bu arada bizim red'i mi aldılar acaba? Öyle bir şey olabilir mi arkadaşlar? İnşallah öyle bir durum yoktur bu arada. Varsa canım birazcık sıkılabilir. İnşallah almamışlardır. Voli de çok OP bu arada arkadaşlar. Volibear durmuyor yani yerinde. Kastıktan sonra bir kere böyle işte Zed'tir, Kha'Zix'tir, Cart'tır, Curt'tur istediği kadar suikastçı gelsin. Hepsini kafasına atlayıp yok ediyor. Belki bir tek bize Master Yi problem çıkartabilir diye düşünüyorum. Onun da pek problem çıkarabileceğini zannetmiyorum. Çünkü Master Yi kasana kadar Volibear bir eşyada iki eşyada çok güçleniyor. Buradan bakın şu 3 eşyadan istediğinizi çıkabilirsiniz ama ben buz ateşi eldivenini tercih edeceğim. Çünkü buz ateşi eldiveni bayağı böyle mobillik katıyor size. Yani adamları sulu alıyorsunuz ve devasa bir hasar artışıyla can geliyor. Hasar artıştan kastım ve devasa bir boyut artışıyla can geliyor arkadaşlar. Can geldikçe de ne oluyor? İnanılmaz derecede hasarımızı etki ediyor biliyorsunuz. W skillimiz olsun, E'miz olsun hep bizim can değerimizle alakalı. Can değerimizle beraber büyüyen skill'ler olduğu için çok OP oluyor. Ormanı da çok güzel dönüyor Volibear. Volibear tam böyle oynamalık yani. Hani ben diyorum ya sezon başında Challenger'a kasacağım diye. Yüksek ihtimal bu tank karakter <laughs> kardeşlerimiz birazcık bize yardımcı olacaklar arkadaşlar. Ağırlıklı olarak bunlarla kasacağız diye düşünüyorum. Şöyle bir oynayabiliriz Zed'e. Bu farmı Zed'e elletmeyebilirim. W'sunu atarsa bir anda dönebiliriz arkadaşlar. Peter şöyle ısırsam. Heh. Güzel. Bakar mısınız bu ne ya? <laughs> Adam ne olduğunu anlamadı ya. <laughs> Ya çok vuruyor abi. Hepsi çok vuruyor. Tanklar zaten kendinden deli gibi hasar atarken bir de bunlara iki tane böyle tank eşyası aldığınızda canavar gibi vuruyorlar ya. Bence aslına bakarsanız oyun bu konuda hiç adil olmamış. Daha güzel bir ayarlama getirilebilirdi ki bunların ben nerfleneceğini düşünüyorum arkadaşlar. Kafamda yani var. Ben şu iteme nerf gelir, bu iteme nerf gelir diye şu anda konuşabiliyorum. Ki o 3 eşyadan 3'ü de şurada yatıyorlar gördüğünüz üzere. O 3 eşyanın 3'ü de nerflenecektir diye düşünüyorum. Şimdi sanırım bunların flash'ı falan bir şeyleri yoktu. Haydi bir deneyelim. Oo! Sen sıçtın ama.
Çok güzel be, çok güzel be. Ağzından doşladık bu arada Morgana'yı. Hemen buradan girelim tekrardan ormanımıza. Ben size en doğru build'leri göstermeye çalışıyorum. Warwick videosu neden gelmiyor onu da söyleyeyim. Warwick'in şu anki metadaki yeri gerçekten iyi bir yer değil arkadaşlar. Warwick şu anda kendine bir yer bulmuş durumda değil. AD kassanız çok iş yapmıyor. Tank kassanız ormanı yavaş dönüyor. Bayağı bir handikapı var. O yüzden Warwick videosu çekmedim. Hala da adam akıllı bir build bulduğumu da söyleyemem yani dürüst olmak gerekirse. Bulduğum zaman da söyleyeceğim. Biliyorsunuz yabancı kaynakları da araştırıyorum. Parnelli'yi falan izledim. Birkaç tane daha OTP Volibear Warwick oyuncusu var. Hiçbirinin build'i beni sarmadı arkadaşlar. Sadece hani laf olsun alın bunları oynayın diye yapılmış build'ler. Hiçbiri gerçek anlamda Warwick'in gücünü temsil etmiyor. Onu da söyleyebilirim. Bu arada dünkü Amumu videosunu attığınız like'lara çok mutlu oldum. Aman aman hani böyle kanalın like rekoru gelmemiş tabii ki ama 3K like gelmiş. O da beni çok mutlu etti arkadaşlar. Bami'nin Alevi ile başlıyorum. Hemen akabinde ben Ninja Tabisi'ne rushlıyorum arkadaşlar. Çünkü baktığınız zaman karşı takım ağırlıklı AD kompu kurmuşlar. Ninja Tabisi'ne rushlamamız gerekiyor. Ninja Tabisi'ne rushladıktan sonra bunu bitirebiliriz. Ama öncelikle ayakkabımızı bitirmeliyiz. Çünkü zaten hali hazırda ormancıyız. Ormancı olduğumuz için hızlı hareket etmek bizim için en iyi durum olacaktır. Bu arada şunu söyleyeyim arkadaşlar. Kanal 35K abone olmuş. Gerçekten beni bugünlere kadar getiren, destekleyen herkese çok teşekkür ederim. Hepinize minnettarım. Bir yandan da şunu söylemek istiyorum. Hala da izleyicilerimizin %51'i kanala abone değil. Ben hep şey düşünüyordum. Ya diyordum yeni yıla acaba 50K abone olarak girebilir miyiz? Hype'ımız çok iyi, izlenmelerimiz çok yükseldi maşallah. Ben verdiğim emeklerin karşılığını aldığımı düşünüyorum. Çünkü gerçekten uğraşıyorum arkadaşlar. Yani elimden geldiğince size yardımcı olmaya çalışıyorum. Öğretici videolarda, eğlendirici içeriklerde de elimden geldiğince güzel, komik, yani böyle sizi eğlendirecek build'ler yapıp arkadaşlarınızla oynarken güzel vakit geçirmenizi planlayarak, düşünerek yapıyorum o build'leri. Sizden isteğim arkadaşlar, belki kanala abone olduğunu zannedip her gün önerilenlerde önüne çıktığım için kanala abone olduğunu zannederler varsa bir kontrol etsinler. Belki abone değillerdir. Yani gerçekten yeni yıla 50K aboneyle girersek çok mutlu olurum. Yani öyle bir hedefim var. İnşallah da bu olur arkadaşlar. Şurada yaklaşık bir 45 günlük bir süre var. 45 günlük süre içerisinde bir 15K çok da büyük bir rakam değil baktığınız zaman. Bu abone olmayanların hepsi abone olsa 70K'ya çıkar zaten. Aa, nasıl tuttum ben bu adamı burada? Kanka. Kanka dur bakayım. Gel kanka bak gel. Gel bak. Farm var burada bak gel. Senin farmın içindeyiz gel. <laughs> Ya inanılmaz salak bir karakterler ya. Bu tanklar gerçekten çok salak arkadaşlar. Umarım en yakın <laughs> zamanda bunlar düzelir. Böyle kabadayı gibi map'te geziyoruz. Çocuğun da şu anda yapabileceği bir şey yok. Öyle de 3 tane kill'le başlamışım ben oyuna. Ki baktığımız zaman şu an bir tane de buradan geliyor yüksek ihtimalle. Aynen bir tane de buradan kill geliyor. Çok tatlı olacak.
Helal lan sana. Vallahi helal olsun Yumi. Çok teşekkür ediyorum. Gerçekten teşekkür ederim. İtmeyelim mi burayı kanka? Şunu da alayım bari. Okey tamam, itmeyelim. Dönelim arkadaşlar ormana. Gayet iyi durumdayız. 4 kill'le başladık. Çok iyi bir durum aslında 4 kill'le başlamamız şu anda. Sanıyorum ki birazdan bizi durduramayacaklar. Ben bayağı kanser bir Volibear olacağım. Bulut ejderini almak istiyorum. Bir türlü alamadık şu anda onu. Ormanda bu arada canımı hala da toparlayabiliyor Volibear. Ama tabii ki de bu ilk çıktığı hali gibi eskisi gibi değil arkadaşlar. Tekrardan hatırlatmakta fayda var. Golemlerin mutlaka küçüklerini kesin arkadaşlar. Belki o diğer attığım videoları izlememiş olanlar vardır. Asıl parayı artık şu anda küçüklerinden alıyoruz golem kampının. Neden tanklar bu kadar çok güçlü biliyor musunuz arkadaşlar? Çünkü suikastçiler olsun, dövüşçüler olsun hasar çıkartabilmek için belli bir bedel ödemeleri gerekiyor. Birçok tankın kendi skill setinde işte Ornn da buna dahil, Volibear da buna dahil olmak üzere güzel zaten hasar çıkartan skill setleri var. İşte W'su olsun, pasifi olsun vesairesi. Bunların hepsinin pasifleri ve skill setleri çok güzel arkadaşlar. Güçlüler yani. Rahat rahat hasar çıkartabiliyorlar. Sen zaten rahat skill setleriyle hasar çıkartan karakterlerin bir de çıkması gereken core eşya setini de güçlendirirsen, onlar da böyle vurduğunda yok ederse, baksanıza iki kampı birleştiriyorum, full can kesiyorum. Böyle bir şey var mı abi? Çok OP yani baktığınız zaman. Bir de Bami'nin alevini, ondan sonra tank eşyalarını nerflersen, üçlü kuvvet gibi hem defans hem işte büyü direnci her şeyi eklersen adam bir eşyada hem büyücülerden hem de işte suikastçilerden korunabilecek kıvama gelirse o iş olmaz abi. Olmaz yani. Bak adam suikastçı Z beni gördüğü zaman arkasını dönüp gidiyor. Böyle bir şey var mı? Ben şu anda map'te böyle A gibi, artist gibi geziyorum. Kimse beni durduramaz ki. Yürüye yürüye buradan bot lane'e giderim. 3 kişi gelse şu anda beni durduramaz. Hatta bilerek kafa atalım bakalım. Şurada belki şimdi normal başka karakter olsam Kha'Zix geliyordur, bekliyordur derim. Yok mu ağzından doşlamam? Vallahi varmış. Al onu kankam. Adam vuruyor ama. Hop. Bakın ya, bakın böyle bir güç var mı ya? Böyle bir güç var mı arkadaşlar ya? Hani adamları geçtim, kulenin altına kadar giriyor artık yani, o kadar güçlü. Kuleyi falan da dinlemiyor. Gerçekten saçma sapan. O yüzden size şunu anlattım. Dedim ki size tank oynayın arkadaşlar. Tank karakterlere yatırım yapın yani şu anda. Meta mutlaka değişecektir. Değişse bile bu sezon o gitti ya, onu kurtaramam. Öldü o çocuk. Meta değişse bile bu arada şu anda hiçbir şey yapamazsın bu arada. Kankam özür dilerim ama sana orada yardım edemezdim. İsterdim yardım etmeyi ama edemem. Ne yapacaksın Zed, çalacak mı? Ne bekliyorsun sen burada? Gel bakayım gel. Bir tür ısırayım. Abi böyle bir şey yok. <laughs> Niye bu kadar çok vuruyor ya? Bu kadar çok vurmasa her şey çok okey ya. 84 farm yapmışız. 7 kilim var. Yani ben orman eşyasını bitirdikten sonra zaten arkadaşlar, orman eşyası dediğim ilk eşyayı bitirdikten sonra biliyorsunuz ki tank eşya, core eşyası. Bunu gidiyorsunuz buradan alıyorsunuz. İşte şikayet ettiğim noktaya gelin bir göz atalım. Diyor ki abi 350 can verir diyor. Okey güzel, vermesi gerekiyor. Orman eşyası çıkıyorsun gibi düşünelim. 50 zırh veriyor. Ne alaka? Bakın S10'a dönelim. Sezon 10'daki meta'ya dönelim, tamam mı? Ormanı kendi dönsün karakter birazcık.
Şimdi orman eşyasını alsak evet buradan güzel bir can alacağız. İşte bu canı alıyoruz. Onda bir sıkıntı yok. Ama bana neden 50 zırh ve 25 büyü direnci veriyor? Bunlar çok fazla. Neden 15 yetenek hızı veriyor? Ve diyor ki diğer tüm efsanevi eşyalarla beraber 100 can artı %7,5 boyut artışı diyor. Bu işte birazcık sıkıntılı bir durum arkadaşlar. Bu yüzden tanklar çok OP. Tank eşyaları şu anda yani yok yok içinde her şeyi veriyorlar ve gerçekten de güzel hasar çıkardıkları için durdurulamıyorlar. Ben şu anda hangi fight'e gidersem gideyim gittiğim fight'ın dengesini direkt olarak bozuyorum. Güçlü olduğum için. Gel bana. Tamam güzel. Çıkabiliriz. Çıkabiliriz. Aa, hop. Ne haber? <laughs> Ne haber kardeşim, öldün oğlum sen. Girelim mi arkadaşlar içeri? Bence girelim. Girelim girelim. Bir güzel gülelim, eğlenelim burada. Geliyorum. Şurada atak speed'imi stekleyeyim ben sadece. Bakın bir animasyon iptaliyle içeri gireceğiz. Bunu direkt zaten burada yardım. Yani o kadar olur. <laughs> O kadar olur. O kadar olur. <laughs> Gayet iyi. Onu öldürebilecekler mi? Öldüremeyecekler. 3500 para var. Bu parayı harcamış olsam asla ölmezdim. Geldim arkadaşlar. Bu eşyayı burada bitirdim. Bakın şu anda şunu düşünmemiz lazım. Biz hasar çıkarıyor muyuz? Düşünelim mi? Evet. Ben şu an takımda belki de en çok vuran karakter olabilir. O zaman benim hasar eşyası almama gerek var mı? Bence yok. Ya hiçbir hasar eşyası almadan da ben zaten şu an deliler gibi hasar çıkardığımı düşünüyorum. O zaman gelin hasar eşyası almak yerine birazcık daha adamları bezdirmeyi oynayalım arkadaşlar. Gelelim buradan dikenli yelek eşyasını alalım. Sol taraftan dikenli yelek üzerinde dursun. Gidelim bir de buradan Tiamat alalım. Birazcık da orman dönmem hızlansın. Bunları düşünerekten alıyorum arkadaşlar. Yani orman dönmem hızlansın. Zaten güçlüyüm. Bunu da giderim Haşmetli Hydra'ya çeviririm. Normal Vahşi Hydra'ya falan çevirmeyin. Tank kasın arkadaşlar. Normal tank kafidir. Her zaman güzeldir. Özellikle bu metada Volibear cidden eğlenceli yani. Karakter zaten çok asil ya. Çok beğendiğim bir karakter. Normalde öyle adamın zırhına falan giderdim ama orman dönmemi birazcık daha hızlandırmak istiyorum. Çünkü zaten overfed'im şu anda. Overfed olduğum için bu şekilde bir şey deniyorum. Hop. Hop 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 hop. Hop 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 geldim. Oğlum ne yapıyorsunuz lan siz? Gel. <laughs> Ya bu ne ya? Adam sadece Q attı. Ne kadar saçma ya. Amumu da öyle. Amumu da bundan hiçbir fark yok ki. Amumu da bu da çok beterler yani arkadaşlar. Amumu gidiyor. Solo Baron kesiyor ya dakika 20'de. Hatta deneyelim belki solo Baron'u bu da kesiyordur dakika 20'de. Çünkü aslında bütün mevzu tankların eşyalarında skill setinde olduğu için. Deneyelim belki bu da kesiyordur. Bir de içime Yuumi falan girerse zaten öldüremezler. 3 level diff atmışız bu arada Kha'Zix'e henüz. Bu rakam tabii ki de artacaktır. Hop belli etti bizim olan.
Bekleyeceğim ben burada. Bakın kim geldi. Bakın Slow'a bakın. Hop. Selamun aleyküm. Hop. <laughs> Allah yarabbim, full can çıkıyor bir de ya. Kuleyi kapatıyor bir de ya. Cidden sinir bozucu aslında, biliyorsunuz mu? Bakmayın gülüyorum ediyorum ama cidden sinir bozucu yani arkadaşlar durum. Amumu da böyle. Ben Amumu ne zaman piklesem hep skoru bu şekilde arkadaşlar. Sanki böyle suikastçı bir karakter oynuyormuşum da snowball olmuşum gibi. Hep bu skorlarla oynuyorum Amumu'yla da. Hiçbir şey değişmiyor. Hemen dönelim. Haşmetli Ayda'yı bitiriyorum. Haşmetli Ayda'yı bitirdikten sonra üstünde de Sterak'a gideceğim arkadaşlar. Can kasacağız yani. Maksimum derecede can kasacağız. Bunları da neden alıyorum bu arada? Zaten benim şu anda karakterim ölmüyor. Baktığınız zaman da bu aldığım her eşya Volibear'ın canla W'su vesairesi güçlendiği için Volibear aslında bir artı sağlıyor. Bir yandan da AD almış oluyorum. Üstüne de Sterak çıktığım zaman ne olacak biliyor musunuz? Buradan da 50 saldırı gücü diyor ama canımın belli bir kısmı kadar da AD'ye vereceği için o da oradan bana bayağı bir AD verecek. Haşmetli de aynı şekilde arkadaşlar. Bu arada özür diliyorum. Düzeltmek istiyorum. Bunu değiştirmişler arkadaşlar. Bu eskiden öyleydi. Bu şu anda sadece aynen bu şu anda öyle bir durum yok arkadaşlar. Sadece bu can veriyor şu anda. O öncedenmiş. Şu an onu Haşmetli Ayda'ya geçirmişler. Aynen öyle. Şu an 30 AD veren Haşmetli Ayda'mız ekstradan 24 AD veriyor. Yani burada 3 vs 1, 4 vs 1, 5 vs 1 kule altı bile atabiliriz. Test edelim mi? Kule altı 3 vs 1 atabiliyor muyuz? Ornn var yanımda. Ornn da benim gibi hayvan olmuş. Bütün tanklar kasıyor. Okey. Evet hadi beyler. Kuleler mi koruyacak sizi? Gel. Hadi. Gel. <laughs> Ornn koş oğlum. Ornn koş. <laughs> Bu ne oğlum? Bu ne saçma bir şey ya. Tank metası şaka falan mı diyor. Doğru diyor adam bu arada. <laughs> Girdiğimiz yerlere bak, hiçbir şekilde de ölmüyoruz arkadaşlar. Adam da benim gibi olmuş bu arada, farkında olmamışız. <laughs> Onun da bizden farkı yok yani şu anda. Çok saçma ya. Rito onu düzelt ya. Bir deneyelim arkadaşlar. Ben merak ediyorum şu anda acaba Voli de alabilir mi? Voli de alabilir mi? Ornn gelme kanka, bir şey deneyeceğim. Ornn gelmesin arkadaşlar. Bir deneyelim, test edelim. Ben alır diye düşünüyorum. Neden alır diye düşünüyorum biliyor musunuz? W'su aynı şekilde iyileşiyor. Bakalım bir hemen testimizi yapalım. Zaten ulti falan var. Dakika 20 bu arada. Doğdu Baron. Direktman geldim girdim burada Baron'a. Bakalım şöyle bir. Yani alır gibi duruyor arkadaşlar. Atak speed'i de geliyor. Yok ya, alır. Alır. Meta tank metası arkadaşlar. Dümdüz tank metası. Dakika 20'de Volibear da sola Baron alıyor. Artık anladığım kadarıyla herhalde diğer tankları da denesek onlar da sol olacaklar. İyileşmesi olan bir şeyler yapan her tank bunu yapabiliyordur diye düşünüyorum. Şu an gerçekten saçmalık ya bu. Alamaması lazım normalde, biliyorsunuz değil mi? Alıyor ama. <laughs> Gerçekten alıyor abi. Takım geliyor ama her türlü alıyoruz arkadaşlar. Gelmeseler daha iyi aslında. Ama şunu söyleyeyim, Amumu kadar hızlı almıyorlar. Ya bunlar da alıyorlar ama Amumu'nun alma hızı WMX dediğinizde bir farklı oluyor arkadaşlar. Bu da alıyor ama bir Amumu kadar değiller tabii ki. İyi deneme. İyi deneme ama o denemenin sonucu olacak. Ben size söyleyeyim, o denemenin bir sonucu olacak.
Tamam. Vurun. Vurun hadi. Haydi vuruşalım. Haydi oğlum, let's go be. Haydi let's go be. <laughs> Haydi bakalım Master kardeş. Kuleler acaba bizi durdurabiliyorlar mı bu kuleler? Bu kuleler bizi <laughs> Ya bu ne oğlum, bu nasıl bir oyun ya? E kardeşim. <laughs> E kardeşim öldük mü? Cana bak bir de, Allah'ım ya Rabbim bu neymiş ya? <laughs> Bu ne abi? Ya şunu düşünün. Bir tane karakter aldınız, suikastçı işte Kha'Zix'tir vesairedir. Overfed oldunuz. Bunu yapabilir misiniz? Yapamazsınız arkadaşlar. Gerçekten çok sıkıntılı, problemli. Kuleler sanki böyle vurmuyormuş gibi, gıdıklıyormuş gibi. Kuleleri hiçe sararak oyun oynuyoruz yani şu anda. Başka hiçbir şey değil. Bildiğiniz kule yokmuş gibi oynuyoruz. Ya tank betası inanılmaz derecede gelmiş. Size de tavsiyem arkadaşlar. Tank sevmeyen kardeşlerim olabilir. Ben de normalde tank sevmem ama tanklar böyleyken de oynamamak birazcık aptallık olur be arkadaşlar. Oynayın yani. Cidden oynayın. Gönül rahatlığıyla tank oynayın diyorum. Adam vuruyor <laughs> ediyor. Hiçbir şey yok yani ortada. Dönelim burada. 3K'da para var. Sterak'ımızı alalım gelelim. Buradan Sterak'ı aldım arkadaşlar. Diğer taraftan Çivili'ye bakalım. Çivili'den de buradan bunu aldım. Dümdüz koşacağım arkadaşlar rakip takımın üzerine. Hiçbir şekilde geri vites yapmayacağım. Ben sınırlarımı merak ediyorum. Ne kadar acaba adamları darlayabilirim? Ne kadar beni zorlayabilirler? Ne olabilir merak ediyorum. O yüzden dümdüz koşacağım. Adamlar <laughs> 5 kişi flash atıyorlar. Hadi yedim gel. Hadi gel. Gel hadi. Hop. Haydi. Haydi. Haydi oğlum. Haydi oğlum. Let's go baby. Let's go. 1 vs 5 penta. <laughs> Ne Volibear abi. Bu ne? Gerçekten adam doğru söylüyor. Hacım helal sıfır yetenek penta diyor ama harbiden öyle arkadaşlar. Yani gerçekten sadece kovalıyoruz ya. Sadece kovalıyoruz adamları ve dövüyoruz yani. Bu neymiş ya? Bırakın öyle oynasın diyor. 1 vs 5 ya. Böyle bir penta şekli yok yani. Gel buraya. Oha boyuma bak. Boyuma bak. <laughs> Boyuma bak, bu ne oğlum? Gel lan buraya. Ya yapabilecek hiçbir şey yok arkadaşlar. Beni kimse durduramaz ya. Ben bunları evine kovalayacağım hepsini. <laughs> Bolus. Döneceğim ya ben buna. Bu kendine döndürecek beni. <laughs> <laughs> Böyle video yok ya. Çok iyi ya bu arada. <laughs> Harbiden çok iyi arkadaşlar. Can yenilemesi olsun, her şeyi çok iyi ya. Haşmetli çıkın bu arada. Haşmetli cidden vurduruyor. 250 AD'miz var arkadaşlar. Tuttuğumuz adam direkt sakat kalıyor. Bu beni niye kovalıyor bilmiyorum. Herhalde tadına bakmak istiyor. <laughs> Kanka niye kovalıyorsun madem kaçacaksın? <laughs> Gel lan haydi. <laughs> Ölümsüzlük iksiri. Oğlum tek attım AD carry'e ben. Ben AD carry'e instant tek attım ki. Ne oluyor lan? Z. Z bana gel Z. Z bana gel Z. Z bana gel kardeşim. Bana gel. Arkadaşlar adamların kulesinin üstüne atlayacağım ama boyutumu görmek istiyorum. Bakalım ne olacak. Tövbe estağfurullah, bu ne oğlum? <laughs> Adamı bezde kestim. Adamı bezde kestim. Eğer Morgana Q'su gelmese Flash'ta çıkacaktım arkadaşlar. <laughs> Ne oluyor lan? <laughs> Oyunu saldılar bu arada. Adam direkt tek yiyor zaten ya. Merhaba. Base'e vuran bir ayı düşünün arkadaşlar. 5600 canı var. Base'e nasıl vuruyor bakın. Oğlum her şeyi iki tane vuruyor. Bu tank değil ki. Böyle tank olmaz ki bu oyunda. Master kastan olacak, her şey iki tane vuruyor bu. Hasar tablosunda görüşelim arkadaşlar. 42k vurmuşum. 43k hasar atmışım. İstatistik kısmına da bakacak olursak iyileştirilen hasarda 24k, alınan hasar 50k. Gerçekten canavar gibi muazzam bir hasar atmış arkadaşlar. Ben size bunu mutlaka tavsiye ederim. Yani Amumu videosunu çekmiştim. Amumu bir alternatiftir sizin için. Ama dakika 20'de ne kadar hızlı Baron aldığını gördünüz. Volibear de aynı şekilde çok güçlü. Baron'u Amumu kadar hızlı alamasa da bence işlevsellik olarak, dövüşçü olarak Amumu'ya göre daha güçlü arkadaşlar. Ki gördünüz neler yapabildiğini. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Elimden geldiğince yeni build'leri böyle sürekli olarak araştırıp hızlı bir şekilde sizlere sunmaya çalışacağım arkadaşlar. Seviliyorsunuz. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Şunu da hatırlatayım. Eğer like atmayı unutmazsanız çok sevinirim. Bu bir. İkincisi, hadi be şunu işi yapalım. Ocağa kadar 50k aboneye görelim. Seviliyorsunuz. Hoşçakalın.